Evet arkadaşlar, az önce yüz birden geldim. Birkaç parça bir şeyler aldım. Hemen onları size göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir tane çerez aldım çocuklara küçük. Sonrasında iki tane Chocofex aldım. Frambuazlı. Bunları çok seviyorum ben. Sonrasında şöyle iki tane tabak aldım. Bunları ben çok tozlu da sildim hani. Ama gene tabii toz kalmış. Ufak aldım iki tane oğullarıma şöyle. Ee, sonrasında bir tane de şöyle eşimle kendime büyük aldım. Birazdan servis yapacağım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Çekebilirsem size de çekerim. Sonrasında bir tane kağıt havluluk aldım arkadaşlar. Ee, bakın burada diyor ki fayans kırmaya delmeye son diyor. Gerçekten çok beğendim. Bir tane daha aldım ben. Bunu bir tane bundan sabah aldım. Bir de şunlardan aldım. İki tane. Sonra dedim Bahar şunlardan da iki tane al. Gözüm kaldı biraz. Çok beğendim gerçekten. O kadar hoşuma gitti ki anlatamam. Bir de beyazları vardı ama ben siyah almak istedim. Neyse sonrasında e, şurada silikon vakumu ilk baş bunu takıyorsunuz. Sonrasında bunu geçiriyorsunuz. Sonrasında bunu e, iyice sıkıyorsunuz. Gerçekten çok sağlam oldu. Hatta size onu göstereyim. Evet arkadaşlar bakın burada. Ee, ilk baş alttaki vakumu taktık dediğim gibi. Sonrasında bunu taktık. Sonrasında bunu sıktık. Bayağı bir sağlam. Şöyle hatta çekeyim gelmiyor bile. Şöyle kağıt havluluk. Gerçekten çok memnun kaldım. Takar takmaz çok hoşuma gitti. Hatta o yüzden bir tane daha alıverdim. Ee, artık normalde hani virüsten dolayı havlu kullanamıyoruz. O yüzden kağıt havlu kullanmak daha mantıklı. Ben de böyle bir şey yaptım. Çocuklar elini siler. Hem yakın taktım biraz. Daha iyi yani. O yüzden bir tane daha aldım. Bunu da eşimin e, ufak tuvalete takacağım. Onu büyük tuvalete taktım banyoya. Bunu da küçük tuvalete takacağım. Aslında ben kağıt havluluk şey alacaktım. Pardon, tuvalet havluluğu alacaktım. Ama kalmamıştı. O kadar çok vardı ki kapış kapış kalmamış. Ben az önce gittim. Baktım en son dedim bundan alayım bari. Oraya da bir tane e, öbür havluyu çıkaracağım artık. E, kağıt havlu kullanmak daha mantıklı dediğim gibi. Bir tane de şundan istiyorum ama mutfağa takmak için, hani el, el havlularını asmak için bir tane de kalırsa bundan almayı istiyorum. E, bunun fiyatı on üç buçuktu arkadaşlar. Merak edenler için söylüyorum. E, bunlar bu arada bunlar on yedi santim. Ben kağıtlarını söktüm silmek için. Bunları da yeni aldığım için sökmedim. Bunlar on yedi santim sekiz T L'de arkadaşlar. Bunlar da yirmi beş santim. Şurada gözüküyor. yirmi beş santim on T L'ydi arkadaşlar. Evet bakalım şimdi bu kadar. Ee, ben yemek yapıp servis yaptığımda size fotoğraf çekerim. İnşallah sonunda koyarım. Şimdilik görüşürüz.
You must be out of your mind. You must be out of your mind. You must be out of your mind. You must be out of your your. You must be out of your mind. You must be out of your mind. You must be out of your mind. You must be out of your mind.
I love you. I swear that I will always love you.